Avni Yıldırım, Türkiye boks tarihinin en önemli boksörlerinden biri. Avni Sivas'ta doğdu. beş Ağustos bin dokuz yüz doksan bir'de, şu anda yirmi dokuz yaşında. Boksa on üç yaşında başladı. Boksa başlamasının hikayesi de aslında enteresan. Bu hikayenin içerisinde Sinan Şamil Sam var. iki binlerde Sinan Şamil Sam Türkiye için boksu ilgi merkezi haline getirdi. E B U'da Avrupa şampiyonluğunu kazanan Sinan Şamil Sam, W B C'de ise uluslararası kemeri almayı başarmıştı. Oliver McCall gibi çok önemli bir ağır siklette eski dünya şampiyonuyla karşılaştı ve Türkiye'de onun maçlarını ekrana kilitlenerek izledi. Sinan Şamil Sam'ın bir maçını izledikten sonra babasıyla beraber boksa başlamasına karar verdiler. Avni Sivas'ta boksa başladı ama boks kariyeri İstanbul'da Fenerbahçe Kulübü'nde gelişti. Çok önemli boksörler yetiştirmiş olan Fenerbahçe'de beş Türkiye şampiyonluğunu elde etmeyi başardı. Amatör boksta işler iyi gidiyordu ama iki bin on iki Londra Olimpiyatı'na katılamadı. Listede aslında en tepedeydi fakat onu seçmediler. Bu sebeple biraz buruktu. Ama iki bin on üç yılı amatörde Avni Yıldırım için en prestijli yılı oldu. Akdeniz oyunlarında bronz madalya kazandı. Dünya şampiyonasına gitti iki bin on üç yılında. Orada ilk maçını kazansa da ikinci karşılaşmasında Nikita Ivanov'a puanla kaybetti. Avni'nin aklında tabii iki bin on iki Londra Olimpiyatı'na da gidememesinden dolayı profesyonele geçmek vardı. Fakat e, amatör boks kariyeri iyi gidiyordu. Fenerbahçe ve milli takımdaydı. Babası da ailesi de onun milli takımdan Fenerbahçe'den ayrılmasını ve profesyonel boksa geçmesini istemiyorlardı. Ama Avni aklına koymuştu. Bu riskli kararı verdi ve profesyonel boksa geçti. iki bin on dört yılında ilk karşılaşmasına Tekirdağ'da çıktı ve bu maçı kazandı. Tabii profesyonel boksa ilerleyebilmek için iyi bir menajerinizin olması gerekiyor. Uluslararası camiada söz sahibi bir isme ihtiyaç duyuyorsunuz. Avni de bunun farkındaydı ve Ahmet Öner'i gözüne kestirmişti. Ahmet Öner de ona milli takımda devam etmesini, amatör boksta daha pişmesini aslında tavsiye etmişti. Fakat Avni Yıldırım kafasına koymuştu. Hatta bu yolda babasıyla ilişkisi de bozuldu. Bir süre konuşmadılar. Ama ilk maçının ardından Avni on ay kadar maç yapmadı. Bu arayı bir travma olarak değerlendiriyor. Maç yapmamasının sebebi şuydu. Aslında Ahmet Öner'in e, yatırım yaptığı boksör Odaniel Solis'ti. O dönem ağır sikletteydi. Çok yetenekli bir boksördü. Ahmet Öner, Odaniel Solis'i Küba'dan kaçırmıştı ve ona büyük bir yatırım yaparak onu dünya şampiyonluk maçına çıkarmaya hazırlanıyordu. Ancak Tekirdağ'daki o karşılaşmada Avni'nin de ilk maçına çıktığı o gecede Odaniel Solis Tony Thompson'a mağlup oldu. Yatırımlar bir sekteye uğradı. Hemen bir rövanş hazırlandı. Ancak bu rövanşta da Tony Thompson sekizinci roundda maça devam edemedi. Devam etmek istemedi. Böylelikle Ahmet Öner'in bütün yatırımı çöpe gitmişti.
O gece o maçtan sonra Ahmet Öner Avni Yıldırım'la yola devam etmeye karar verdi. Solis'te artık iş bitmişti. Ama bu yolun zor olacağını, sıfırdan başlayacaklarını Avni'ye anlattı ve Avni de bunu kabul etti. Burada Ahmet Öner'e bir başlık açmak lazım. Türkiye boksunda özellikle son yirmi yılda büyük başarılar elde etmiş boksörlerin arkasında hep Ahmet Öner vardı. Menajerleri Ahmet Öner'di. Sinan Şamil Sam'ın öyleydi. Frankfurt'ta doğmuştu Sinan Şamil Sam. Ahmet Öner de Almanya'da doğmuştu ve beraber bir yol aldılar. Selçuk Aydın Trabzon doğumluydu ama başarılarını Ahmet Öner'le elde etti. W B C'de geçici kemer için mücadele etti. Dünya şampiyonluk maçına çıktı ama o karşılaşmada Robert Guerrero'ya mağlup olmuştu. Aynı zamanda Yuriorkis Gamboa dünya şampiyonluğuna çıkmış bir boksörüydü Ahmet Öner'in. Şimdi Avni Yıldırım'la yola çıkıyorlardı ve Avni için de doğru bir tercih olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü maçını da Türkiye'de yaptıktan sonra Almanya'nın yolunu tuttu. Profesyonel boksa başlangıcı hafif ağır sikletteydi. Tıpkı amatörde olduğu gibi. Hafif ağır siklette ama şöyle bir sıkıntı vardı. Bu sikletin şampiyonu Adonis Stevenson'dı ve çok fazla maç yapmıyordu. Hatta daha sonra dünya şampiyonu olacak olan Andre Ward ve Sergey Kovalev gibi isimler sırada bekliyorlardı. Dolayısıyla Avni süper orta siklete indi. Ama hafif ağır siklette en önemli karşılaşması Glenn Johnson'a karşı Miami'de aldığı galibiyetti. Glenn Johnson eski bir şampiyondu ve Avni onu yenmişti. Süper orta siklette ise Schiller Hippolyte'le karşılaştı ve onu üçüncü maçta nakavt etti. W B C uluslararası gümüş şampiyonluk kemerini böylelikle beline taktı. Sonrasında Marco Antonio Periban'ı kendi evinde Meksika'da mağlup etmeyi başardı ve Avni'nin karnesi on altı sıfıra geldi. Yenilgisizdi. Yenilgisiz yoluna devam ediyordu ve o dönemde çok büyük bir başarı ve sükse yaratan Muhammed Ali Kupası'na katılmaya hak kazandı. Muhammed Ali Kupası'nda aynı sikletteki en top boksörler bir araya geliyor ve birbirleriyle karşılaşıyorlardı. Avni'nin rakibi bu turnuvada Chris Eubank Junior oldu. Maalesef Avni kariyerinin ilk mağlubiyetini bu karşılaşmada aldı. Avni Chris Eubank Junior'a üçüncü roundda knockout oldu ve bu karşılaşmada savunması özellikle çok fazla eleştirildi. Böyle bir yenilgiden sonra en iyisi başka bir maç yapmaktır. Avni de öyle yaptı. on bir ay içerisinde beş karşılaşma yaptı ve hepsini kazandı. beş maçlık bir galibiyet serisi kurdu ve W B C sıralamasında yükseldi. iki numaraya kadar geldi. Ve sırada artık büyük maçların zamanıydı. W B C'de süper orta sikletin şampiyonu David Benavidez'ti. Ancak iki bin on sekizde kokain kullandığı için Benavidez ceza aldı ve kemer boşa çıktı. Bu kemer için bir numara ve iki numara karşı karşıya gelecekti. iki numara Avni Yıldırım'dı. bir numara ise Anthony Dirrell. İkili yirmi üç Şubat iki bin on dokuzda ringde karşı karşıya geldiler.
Avni belki de tüm profesyonel kariyerinin en iyi maçını ortaya koydu. yedinci roundda Anthony Dirrell'in kaşı açılmıştı. Kazayla, kafa kafaya çarpışmadan dolayı. Ve doktorlar onuncu round başlarken Dirrell'in devam edemeyeceğine karar verdiler. Dolayısıyla maç durdu ve hakemlerin puanlamasına gidildi. Yani bir teknik karar söz konusuydu ve teknik kararda ayrı karar çıktı ve Avni bu şekilde maçı kaybetti ve W B C şampiyonluğunu da kaybetmiş oldu. Ancak Avni Yıldırım ve menajeri Ahmet Öner tepkiliydi. Avni Yıldırım ve Ahmet Öner Meksika'ya gittiler. W B C'nin başkanı Mauricio Süleyman'la orada bir görüşme gerçekleştirdiler. Tepki o kadar büyüktü ki Mauricio Süleyman da buna kayıtsız kalamadı. Hatta Türkiye'ye geldi. İstanbul'a geldi. Mart ayında maçtan bir ay sonra ve Çırağan Sarayı'nda bir toplantı düzenlendi. Mauricio Süleyman Avni'ye rövanş hakkını verdi. Bir kez daha Avni kemer için dövüşecekti. Yalnız e, bu noktada David Benavidez'in geri dönüşü var. David Benavidez geri döndü ve Anthony Dirrell'den kemeri aldı. Avni'nin şimdi rakibi David Benavidez'ti. Yani Avni şampiyonla dövüşecekti. O karşılaşma da aslında iki bin yirmi yılında Nisan ayında yapılacaktı. Fakat salgının etkisi, Avni'nin sakatlığı derken maalesef o maç olamadı. Avni dünya şampiyonluk maçını kaçırmıştı ama W B C'deki zorunlu rakip statüsü, yani kemer için dövüşecek rakip statüsü korundu. David Benavidez Avni sakatlanınca Roamer Angulo ile karşılaştı. Ancak Benavidez yine bir hata yaptı. Tartıyı yapamadı. Dolayısıyla kemer ondan alındı. Kemer boşa çıktı. Kemer boşa çıktığı anda işte burada Türkiye boks tarihinin en büyük maçının olma ihtimalini yaratan hamle geliyor. Canelo, Saul Canelo Alvarez bu kemeri istediğini belirtti ve Aralık ayında, iki bin yirmi aralığında Saul Canelo Alvarez ile Callum Smith W B C'nin boşta olan kemeri için karşı karşıya geldiler. Ve Canelo domine ettiği maçta böylelikle W B C'nin kemerini de aldı. W B A kemeri de ondaydı. Ring Magazine kemeri de keza ondaydı. Peki bu bizi neden ilgilendiriyor? Burada Türkiye boks tarihinin en büyük maçı ortaya çıktı. Çünkü W B C'nin zorunlu rakibi Avni Yıldırım'dı. Yani Canelo W B C'nin kemerini elinde tutmak istiyorsa Avni Yıldırım'la karşılaşmak zorundaydı. Canelo da buna okey verdi ve boksun en büyük yıldızı, şu anda en büyük boksör, en güçlü boksör Avni Yıldırım'la karşı karşıya gelecek. yirmi sekiz Şubat'taki bu karşılaşma Türkiye boks tarihine geçecek. Miami'deki Hard Rock Stadyumunda Avni Yıldırım en büyük sınavına çıkacak. Canelo gibi yenilmez olduğu düşünülen bir boksörle karşı karşıya gelecek. Avni'nin takımında da değişiklikler var bu maç öncesinde. Avni, Anthony Dirrell maçından sonra dövüşmedi. Yaklaşık bir buçuk yıldır yeni koçu Joel Diaz'la çalışmalarını sürdürüyor. Diaz daha önce Timothy Bradley, Abner Mares, Ruslan Provodnikov gibi dünya şampiyonlarını yetiştirdi. Eski bir boksör. Kardeşleri de dünya şampiyonluğuna ulaşmış boksörlerdi. Ama şöyle bir durum var. Diaz'la olan kimyası Hiçbir birlikteliğe benzemiyor. Joel Diaz'a babam diyor. O derece güveniyor. Diaz da yepyeni bir Avni yarattıklarını söylüyor. Canelo gibi dev bir boksörle karşılaşma öncesinde bu sözler açıkçası umut dağıtıyor. Ancak yine de çok zor bir karşılaşma olacak. Sivas'ta doğan ailesinin, federasyonun, takımının baskılarına rağmen, onların karşı çıkmalarına rağmen profesyonel boksa geçen Avni ne kadar doğru olduğunu yıllar içerisinde kanıtladı. Bu karşılaşmada bunun zirvesi olacak. Türkiye boksunda daha büyük bir maç olmadı. Bundan sonra da yakın sürede olması beklenmiyor. Canelo karşısında kendisine çok fazla şans tanınmasa da Avni'nin şimdiden başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'ye yaşattığı bu heyecanla maçın sonucu ne olursa olsun bunun aslında bir önemi yok. Dev bir karşılaşma olacak. Sinan Şamil Sam'ın kendisine verdiği ilham gibi o da belki pek çok çocuğa ilham olacak. Teşekkürler Avni.